Merhaba arkadaşlar, sevgili yengeç burçları ve yükseleni yengeç olanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz ve videoma. Bugün sizler için, bu hafta sizler için bir açılım yapacağız. Zamansız şekilde videoyu beğenen, kanala abone olan herkesin niyetlerine niyetleniyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde hayatta sizi neler bekliyor? Aşk, para, eğitim, kariyer, önünüzdeki fırsatlar, dikkat etmeniz gereken konular, kartlarımızın vereceği uyarılar ve hiç düşünemeyeceğimiz kısmetler. Her şeye bakacağız arkadaşlar. Kartlarımızın bize gösterdiği her şeye bakacağız. Sadece önemli olan burada niyetlenmeniz ve videoyu beğenip abone olmanız dedik. Kartlarımız fırladı. Hemen bunları zaten artık biliyorsunuz ki açacağız demektir. Kaç kartımız var? beş kartımız var. beş kart daha seçeceğim. Niyetlendik diyelim. Merak ettiklerinizi sordunuz. Hayattan beklentileriniz, aşk hayatınızda, eğitim hayatınızda, kariyer hayatınızda, para durumunuzda tüm beklentileriniz. Bakalım kartlarımız neler gösterecek bize. Şimdi arkadaşlar kartlarımızın enerjisine baktığımızda e, aslında bize genel anlamda müthiş enerji veriyor. Kısmetlerimizin yoğun olduğu dönemdeyiz. Aşk, para, eğitim, kariyer hepsine ayrıntılı bakacağım. Şöyle önce bir genel bakışımı size söylemek istiyorum. E, hak ettiğimizi yaşayacağımız bir dönemdeyiz. Ayrıca etrafımızdaki insanların da yine hak ettiğini yaşayacakları bir dönemdeyiz. Birçok konuda e, bir uyum, bir düzen, bir stabilite sağlayacağız. Bu sayede de maddi anlamda büyük sıkıntılarla karşılaşmayacağız. Eğitim, kariyer anlamında da zaman zaman sıkıntılar yaşasak bile büyük sorunlarla karşılaşmayacağız. Aşk anlamında kısmetlerimiz o kadar açık ki gönlünüzde birisi yatıyorsa arkadaşım o kişiden size adım gelecek ya da siz adım atmayı düşünüyorsanız olumlu sonuçlanacağı görünüyor. Ayrılmış olanlar ve şu an ilişkisinde ciddi problemleri olanlar ya da aşk hayatında işte problemler var. Hoşlandığınız kişiyle olur veya partnerinizle olur. Bununla alakalı sıkıntılar da çözülecek, düzelecek. Yani her şeyin yolunu e, doğru yola doğru gidiyorsunuz diyor. Her şeyin yolunu bulacaksınız. Sıkıntılarınız hallolacak diyor genel anlamda. Şimdi ayrıntılı bir açılımla devam edelim arkadaşlar. Maddi açıdan öncelikle yıldızımızın yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Kazançlarımız artacak. Hiçbir sıkıntı görünmüyor. Zaman zaman arkadaşlar e, para hayatımızla alakalı her ne kadar büyük kısmetler gelse de, her ne kadar işte büyük kazançlar elde etme şansımız olsa da birdenbire hayat tersine dönebiliyor ve beklentilerimiz karşılanmayabiliyor. Sıkıntılar içerisinde kendimizi hissedebiliyoruz bizim haklı olmamıza rağmen. Ama arkadaşlar yani o parayı hak etmemize rağmen. Ama burada diyor ki yani kaybetsem bile, maddi anlamda sıkıntılar yaşasam bile kazançların o kadar büyük, o kadar güzel olacak ki ve ard arda gelen kısmetlerimizi gösteriyor bize. Ondan kaynaklı maddi anlamda sıkıntı yaşamayacaksınız. Ama şöyle bir uyarı var. Yakın zamanda arkadaşlar E, elinize güzel büyük bir para geçecek. Birkaç tane yerden para gelecek ve bunların toplamı büyük olacak. Ama siz bu parayla yanlış bir şey yaparsanız, yani eğer diyorsanız ki biraz haksız yoldan bir para gelecek elime ama ben de biraz susmayı düşünüyorum, para tatlı geldi diyorsanız burada dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hak etmediğimiz bir parayı almamız bu paranın bize geldiği gibi gitmesine sebep olacaktır. O yüzden ne ekersek onu biçeceğiz. Bu konuya dikkat edelim arkadaşlar. Eğitim, kariyer anlamında da yine aynı şekilde e, güzel bütün kısmetleriniz var. Ne istediğiniz, amaçlarınız neler, birçok e, hayalinize ulaşacağınızı gösteriyor kartlarımız. Ama eğitim konusunda, özellikle eğitim ve kariyer konusunda şöyle bir durum var. Kariyerde değil de biraz eğitimde sıkıntılı bir dönem yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Psikolojik olarak özellikle kendinizi gergin hissetmenizden kaynaklı, para durumunuzda çıkan ya da işte ailevi durumlarda olur, arkadaşınızla, sevgilinizle olur, çıkan bazı sorunlardan kaynaklı eğitim seviyenizi çok güzel bir noktada tutamayabilirsiniz. Genel anlamda mükemmel ama ara sıra düşüşler yaşanacaktır diyor. Burada yapmanız gereken şey ne olursa olsun, ne koşulda olursa olsun kendi duygularınızı e, stabil tutmanız. Eğer çok böyle uçta duygular yaşarsanız, mesela çok üzülürseniz ya da çok e, mutlu olursanız bu dalgalanmalar sizin eğitim durumunuzda sıkıntılara sebep olabilir. Bu konulara lütfen dikkat edelim arkadaşlar. E, ve şöyle de söylüyor, e, etrafımızdaki dostlarımıza da dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Bir haksızlığa maruz olabiliriz diyor kartlarımız arkadaşlar. Sadece yakın olan dostlarımızla e, bir şeyleri paylaşmalıyız ve onlarla birbirimize yardım etmeliyiz ve birbirimize destek olmalıyız diyor kartlarımız. Kariyer anlamında, iş anlamında baktığımızda çalışmayanlara gerçekten birçok iş fırsatı var. Güzel, ciddi anlamda sizi mutlu edebilecek, size huzur buldurabilecek. Ama bunlar için özellikle arkadaşlar sizin bir adım atmanız gerekli. Bir işi istiyorsanız ya da işinizde yükselmek istiyorsanız sizin gerçekten çaba sarf etmeniz gerekli. Sizin amaçlarınıza, hayat amaçlarınıza ulaşmak için artık bir adım atmanız gereken bir dönemdesiniz. Sadece düşünerek, sadece hayal ederek olmaz. Hayallerimizi gerçek dünyaya eğer böyle geçiremezsek bu noktada bize sıkıntılar doğurur. Çünkü hayal dünyasında yaşarsak sadece tabii ki de hani o gerçek hayatta mutlak huzuru bulamayız. O yüzden arkadaşlar planlarımız neyse, artık nasıl bir yol izlemek istiyorsak kariyer hayatımızda ve para durumumuzda bu noktada artık e, kesin kararlar alıp kararlarımız doğrultusunda da adımlar atmalıyız diyor kartımız. Adımlar attığınız takdirde hiçbir sıkıntı yok, kaybedişler yok. Ama sizde de yine aynı şekilde şöyle bir durum var çalışanlarda da. Para konusunda dediğim gibi arkadaşlar, işte mesela kendi yapmanız gereken işi yapmayıp bu işten kendinizi hani bir şekilde kısıp e, diğer çalışan işçilere haksızlık olarak e, bir, bir takım tutumlar sergilediğinizde sonrasında sizin sıkıntılı durumlar yaşamanıza sebep olabilir. Ya da arkadaşlar gözünüzden kaçan bazı şeyler olduğunda ya da hayatınızda yaşadığınız belli duygu bozuklukları sebebiyle bunu işinize yansıttığınızda ve o gün belki mutsuzsunuz, üzgünsünüz, bunu işinize yansıtırsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz diyor.
Dediğim gibi ne ekerseniz onu biçersiniz. Öyle bir dönemdesiniz. Bu yüzden arkadaşlar dikkat etmemiz gerekiyor. Attığımız her adıma parada, eğitimde ve kariyerde gerçekten güzel başarılar yakalamak istiyorsak ki yakalayacaksınız da zaten bu olaya dikkat etmemiz gerekli. Ben özellikle üstüne basıyorum ki önümüzdeki günlerde böyle bir duruma aklınız giderse, çünkü zaman zaman hepimizin aklı çelinebilir tabii ki. Ya işte şöyle yapsam, işte çok çalışmasam aslında kimse fark etmez ya da işte bir tık daha ücretin, normal olan ücretin, mesela bunun bana gelişi diyelim iki lira. Ben size diyorum ki buna işte bana gelişi zaten on beş lira, ben sana bunu yirmi liraya satarım. Bu yani haksızlık olur arkadaşlar. Böyle durumlardan kaçınalım. Ee, sizin son, son, sonrasında yaşayacağınız sıkıntılara sebep olur diyor kartımız. Ee, şimdi arkadaşlar para anlamında dedik, kariyer eğitim anlamında dedik. Güzel, her şey güzel ama ben bu olayı yaşamayın diye üstüne bastırdım. Aşk anlamına geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi aşka baktığımızda da dediğim gibi zaten videonun başında da söylemiştim. Kısmetlerimiz gerçekten çok çok açık. Özellikle ilişkisi olmayanlara yakın tarihte bir ilişki fırsatı doğacağı görünüyor. Kartlarımızda mutlu olacağınız, gerçekten huzurlu olacağınız da bir ilişki olacak. Ancak dediğim gibi ilişki içerisinde birbirinize karşı bir takım saygısızlıklar yapıldığında da ilişkinin ciddi anlamda zarar göreceğini gösteriyor kartlarımız. Tabii ki her ilişkide saygısızlık yapılmaması gerekiyor. Hiçbir durumda hiçbir e, insana karşı saygısızlık yapılmaması gerekiyor. Ama burada özellikle söylediği için ben yine size söylüyorum. Bu konulara dikkat edelim arkadaşlar. Elimizden geldiği kadarıyla karşı tarafa ne kadar sevgi gösterir, ona ne kadar güven verirsek, ne kadar doğru söz söylersek karşı taraftan da onu göreceğiz. O yüzden ilişkilerimize özellikle bu konuya dikkat edelim. İlişkisi olanlarda da yine aynı şekilde bir çocuk haberi bekliyorsak ya da herhangi bir konuyla alakalı beklentilerimiz varsa bunlara ulaşacağız. Ama dediğim gibi arkadaşlar sizler de dikkat edin. Karşı tarafa ne kadar sevgi, saygı ve güven verirseniz siz de o kadar sevgi, saygı ve güven kazanırsınız. Yani hayatın e, bu müşterek olduğu bir dönem, zaten müşterek ama bazen biliyorsunuz ki az çalışarak çok paralar kazanabiliriz ya da şans eseri çok güzel kısmetlerimiz olabilir. Bazen de ne kadar çabalarsak, ne kadar uğraşırsak, ne kadar iyi bir insan olursak olalım istediğimiz kısmetlere, istediğimiz hayata ulaşamayabiliriz. Ama sizin için şöyle bir dönem, ben bunu şans olarak görüyorum. Ne kadar güzel emek verirseniz, hakkıyla emek verirseniz o kadar güzel sonuçlanacak her şey arkadaşlar. O yüzden hareketlerimize, halimize dikkat ediyoruz. Etrafımızdaki insanlara verdiğimiz enerjiyi ve onlara karşı geçirdiğimiz düşüncelere dikkat ediyoruz. E, kimseye haksızlık yapmadığımız sürece, haksız kazanç sağlamadığımız sürece sizi yıkabilecek hiçbir şey yok. Maddi olarak önünüz çok çok açık. Kariyer, eğitim anlamında, aşk anlamında ne istiyorsanız olacak arkadaşlar. Sadece hayattan ne bekliyorsak, hayatımızdaki insanların bize nasıl saygı göstermesini ya da nasıl işte patronumuzun bize para vermesini vesaire vesaire bekliyorsak biz de öyle olacağız. Biz de her şeyi hakkıyla yapacağız. Onu yaptığımız takdirde hiç kimse sizi yıkamaz.
Böyle arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.